üç yüz C yirmi dört ortalama üç aydır hiç çalışmadı. Ee, üzerindeki orijinal Mercedes-Benz jel akü, yani start stop aküsü, Varta üretimi doksan beş amperlik aküyü, e, boşalttığı için evde tam şarj olana kadar doldurduk. Ee, ve şu anda akü full bir şekilde kutup başını taktım. Araba gördüğünüz gibi toz içinde, tam doksan gündür hiç çalışmadı. Ee, muhtemelen motor buz gibi. Ee, şu anda garajın sıcaklığı on dört derece filan. Ee, tek marşta çalışacak mı? Hep birlikte göreceğiz. Aynen budur. Ha, garaj on beş buçuk dereceymiş. Biraz ısınmış hava. <laughs>